Canlar, herkese merhaba. Bugün sizinle beraber Super Bear Adventure oynuyoruz. Eskiden çok oynardım. Ve videosunu da çekerdim. Gördüğünüz gibi telif yemeyelim lütfen abicim, lütfen lütfen. YouTube don't do telif anlamıştır inşallah. Benim İngilizce biraz var. Bakın şimdi bu var. Bu var. Tabını daha açmadım. Bir de bu var. Bu en iyi olanı. Bu yani bu da hiç açmadım. Hadi bismillah. Evet, giriyoruz. Ve eski takipçilerim benim ne kadar iyi olduğumu biliyor. Mesela e, Emir, Ayaz, Aras biliyor. Aa. Hadi bismillah, şuradan bir şey açalım ya. Mağazayı aç. Ganimet kutularını göster. Beyler bakın. Ne diyecektim ben? Yemin yemin yemin. Bunu açacağınıza bunu aç. Niye mi? Dur ben açacağım şurada. Niye şöyle ayı geldi? Niye niye niye? O da şey yok. İstemez reis. Evet beyler, bu arada bu üstümdekileri nasıl aldığımı söyleyeyim size. Bakın beyler. Şu mağaza açış var ya. Bak burada gördüğünüz gibi zaten. Gökkuşağı, sayca, futbol şapkası, pelerin, pelerin de şu üstümdeki. Ha bak şu. Bu kafalığı da para, yani bin lira vererek aldım. Bin lira dediğim oyun parası oğlum, manyak mısın? Bin lira vereceğim oğlum yani. Gökkuşağında öyle sekiz bit ayısında ama kozmik ayı bir başka. Bu mor ayıyı da zor aldım. Evet. Şimdi gelelim bunlara. Bunları da parayla aldım. Oyun parasıyla. Ama bak bunu şunu aldım. Onu bunu aldım. Bu bunny parası da şundan alınıyor. Şuradan işte. Oyunu size bir öğreteyim. Minik ayı. E. Minikken daha kötü oldu. Hatta teker teker ne yaptıklarını göstereyim şöyle. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Ne kadar hızlı giderseniz o kadar fazla top atıyor. Gördüğünüz gibi. Sen büyüyünce ayı mı olacaksın sen? Ubucu bucu bucu.
Bakın gördüğünüz gibi çok hızlı gittim. Çok fazla top attı. Hadi bakalım. Trick shotlarım. Ay, ay. Eskimiş. Bayağıdır girmiyorum ama trick shotlarım bayağı gelişmiş. İşte değişmemiş. Evet, bunlar da dört levelden. Bak bin, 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 dört bin. dört bin oyun parası verdim. Beyaz gözler zaten gözükmüyor. Bunu da parayla aldım. Oyun parası. Ee, bakın böyle pembemsi şeyler parayla satın alındı. Ama böyle açık pembe, pembemsi şeyler şu bunny parasıyla alındı demek. Zarı ben de çok denemedim de kedi kafası da alacağım. Bu ablayı kafa da alacağım. Bunlar zaten ucuz. yirmi ne? Ama kedi kafası üç. Güzel. Evet, buradan alınıyor bu arada. Bunny, bunny maniler. Ben yapmıştım ama bir daha yapayım. Kaybetmeden oynayacağım. Gerçekten. Allah şükür internetsiz yapıyorum. Bakın şimdi beyler. Böyle üstü yapınca altı, altı yapınca üstü gidiyor. Yani tam tersi zıt bir şey. Kaçırınca da kaybettiğimiz sayılmaz. Böyle yapa yapa. Pozunuzu yeniden alabilirsiniz. Bir de böylece niye? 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 Ben niye, ben niye niye diyorum? Hoppa. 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 Pat. Bunu isterseniz şu aradan geçerek de yapabilirsiniz. Ya da benim gibi. Aga ya. Of, tam da sondaydım neyse. Hop ters. Ters yaptım. Bunun için bir elli para aldım. Evet. Verir. Oyun parası. Hoppala. Hoppala. Hadi. Uçmuyor abi, uçmuyor. Kafayı yiyeceğim. Bir canım kaldı.
Bu zor oğlum, ben ne yapayım? Üh. Aradan maradan geçiyor ya, insan bir kötü oluyor ya. Çarpacak gibi hissediyor. Hızdan güzel, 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 güzel. Bakın aradan geçiyor. Geçebilecek. Uy. Hareketi gördünüz mü? İki dakikada tamam. Kaldı. dokuz dakika. Yok. sekiz dakika. Gördüğünüz gibi sekiz, sekiz dakikamız kaldı. Bu sekiz dakikada da e, size ne yaptıklarımı gösterebilirim. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Bam. Ee, oğlum boşuna oyunun prosu izlemiyoruz bak. Kaç kupamız varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kupa buradan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kupa buradan. on beş. Burada yok. altı. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Yani kısacası buradan gösterebilirim. yirmi üç. otuz iki ayı kurtarmışım, yirmi üç dakika çektik. Şimdi ben ne yapacağım? Aa, bir de şöyle bir şey vereyim size. Bilgi. Böyle yapınca tabii. Gördüğünüz gibi. İsim gövdenize böyle. Bakın. Bunun arkasında bulmaca var. Gizli bulmaca. Bulmacayı ben de bilmiyorum. La. Eh tamam. Hoppala. Gizli bölgeyi de gösteriyorum. Donmuş şelalenin arkası. Evet, burada gördüğünüz gibi milattan önce iki bin altı yüz yıllarında kalan bir şayka. Deden olma sen deden. Şaykan benim gökkuşağı alabilir. Orayı isterseniz istediğiniz kupaya götürebilirsiniz. Altın kupanız mesela. Mesela ben bir tanesini götüreyim.
Götürdüm. Böyle gözüküyor. Hüsamettin amca götür. Hüsamettin abi, ben çocuklar nasıl? Yani. Yani öyle. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz kızı. Geceyi. Konuşalım. Nerede beyler? Gelin şöyle. Bir de şunlar var ya. Parayla satın alınıyor. bir, iki, üç. Ve böyle bir saklama yerimiz var. Bak bu var, bu var, bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Hangisini alayım? Benim favorim bu. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların gelmesi için yorumlara yazabilirsiniz. Veya Snapchat'im var. Snapchat'ten özelden yazabilirsiniz. İstek atıp ama istek attıktan sonra ben kabul edince bir cevap verin yani. Tamam mı? Yani ben de sizin olduğunuzu anlayayım. Yani böyle istek atıp da bırakmayın. Yoksa engelliyorum ben. Diyorum ki ulan bu kim, tanımadım birisi falan, ama deyin ki Kerim abi benim ya da başka birisi. Kerim benim, ee, işte böyle böyle videolar yapabilirsin. Öyle deyince zaten ben sizin takipçinin olduğunu anlarım. Merak etmeyin. Seviyorsunuz. Sağlıcakla, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar. Nerede bir şöyle yerimiz var. Neyse, ben direkt çay gidiyorum. Çünkü böyle daha iyi. Şu an siz şarkıyı duyamıyorsunuz ama ben duyuyorum. Çünkü ayarlardan ses kapalı. Benim ayıya bak ya. Hoparlörün içine mi girdi? Evet, tipe bak. Seçeneklerden düzeltebilirsiniz. Müzik sesi. Şunu açayım.
Going round the world on a Sunday. A croissant on the plane, give it now, s'il vous plaît.
Yani böyle. Neyse, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın dediğim gibi. Hepiniz adamın dibisiniz. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Dur. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz he agalar.